Dostlar merhabalar. Bu videoda dokuz Kasım Perşembe günü oynanacak UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Evet, bu videoya başlamadan önce videoya güzel beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayalım. Artı üç yüz elli seviyesinde like gelirse arkadaşlar sizlere hafta sonundan videoda güzel bir ideal kupon önerisinde bulunacağım sevgili dostlar. Bu yüzden artı üç yüz elli like atmayı unutmayalım videoya. Evet, bu arada günün ideal kuponu zaten katıl üyelerine paylaşıldı arkadaşlar. Sizler de YouTube Topluluk Odası bölümüne veya Loca bölümüne üye olarak kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden bu kuponları veya ideal veya yüksek oranlı tercihli maçları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, peki bunlar nedir? Hemen kısaca şöyle e, ekrana getirelim arkadaşlar. Bakın, çünkü yorumlarda bazen okuyorum böyle soran arkadaşlarımız, dostlarımız oluyor. Hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, YouTube Topluluk Odası bölümü. Türkiye sitelerine göre paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Mesela bu, bu arada ben salı gününden, şu an e, salı gecesinden bakın ben bu videoyu çekiyorum. Bunu hazırlayacağım, montaja koyacağım falan. Sizler tabii bu videoyu izlerken muhtemelen belki çarşamba maçları bile bitmiş olur arkadaşlar. O yüzden daha çarşamba maçları oynanmadı, nasıl geçti ben bilmiyorum. Sizler orada e, yazabilirsiniz. Fakat salı günkü arkadaşlar videoda beş tane paylaşılan maçın dördü başarılı sonuçlandı arkadaşlar. İdeal tercihte dördü başarılı sonuçlandı. Değerlendiren dostlarımız varsa tebrik ediyorum. beş maçın dördü kazandı arkadaşlar. Evet. Şimdi baktığımız zaman da bunlar katıl üyelerine paylaşılan e, kuponlardı arkadaşlar. Bakın ekranda görüyorsunuz. İşte ideal tercihte iki maç. İdeal kupon paylaşılmış. YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşılmış arkadaşlar. Değil mi? bir, iki. Mesela korner kuponu. Bakın korner kuponu da görüyorsunuz. YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı. O günkü korner tercihli iki maç YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı. Oradan görüyorlar. İsteyen oynuyor, istemeyen oynamıyor. Veya bir tane maç oradan alır, bir tane maç oradan alır. O şekilde yaparsınız. Fakat mesela loca üyelerine ne paylaşılmış arkadaşlar? Bakın loca üyelerine de bu şekilde iki maç paylaşımı yapılmış. Loca üyeleri farklı arkadaşlar. Loca bölümü farklı. Loca bölümünde Türkiye sitelerine göre paylaşım yapılmıyor arkadaşlar. Fakat YouTube Topluluk Odası bölümüne Türkiye sitelerine göre paylaşımlar yapılıyor. Bunu söyleyelim. Loca bölümüne Avrupa sitelerinden değerlendiren dostlarımız, Avrupa sitelerinden oynayanlar için arkadaşlar en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor. Bakın arkadaşlar burada. Oranlar ikinci plana atılıyor bu bölümde sevgili dostlar. Dediğim gibi bu bölümde en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor arkadaşlar. Bu ekranda görmüş olduğunuz zaten iki maçın bir kırk oranı vardı arkadaşlar. Ben de zaten geçtiğimiz videolarda da söylemiştim. Salı gününe bin lira atacağım diye. Ee, çarşamba günkü tek maç önerisi de yapılmıştı bu arada. Loca üyesine. Ona da iki bin atacağım diye. Şimdi ben buna bin attım, bin dört yüz aldım. Şeyi bekliyorum şimdi. Ee, çarşamba günkü tek maç. E tabi siz bu videoyu izlerken zaten çoktan o maçlar bitmiş olur. Geldi mi gelmedi mi ben bilmiyorum. Hadi o maçı da söyleyeyim arkadaşlar. Bayern Münih Galatasaray iki buçuk üst maç sonu bir. Maç sonu bir iki buçuk üst paylaşımı yapılmıştır loca üyelerine tek maç önerisi olarak ve bir kırk beş oranı vardı arkadaşlar. Bakın onun bir kırk beş oranı vardı. Çünkü dediğim gibi orası dediğim gibi Avrupa sitelerinden değerlendirenler için arkadaşlar bir bölümdür. En ideal en sağlam tercihlere gidilen yerdir. Fakat arkadaşlar loca üyelerimiz bu YouTube topluluk odası bölümüne paylaşımların hepsini de görebiliyor arkadaşlar. Yani isterseler oradan onları da oynayabilirler. Ya da hiç onlar oynamazlar. Sadece bunu oynarlar arkadaşlar. Bunları oynarlar. Yani arasındaki fark şu arkadaşlar. YouTube topluluk odası bölümüne üye olursanız locaya paylaşımları göremezsiniz arkadaşlar. Kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden zaten üye olduktan sonra bakın nereden üye olursunuz onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü soranlar oluyor. Yorumlarda okuyorum. Basit bir işlem arkadaşlar. Kanalın, kanalda katıl butonu var bakın. Katıl butonu. Zaten bu videonun yorumlar kısmında sabit bakın. Katıl linki var. Yorumlar kısmında sabit katıl linki var. Ve videonun da açıklama bölümünde de var zaten katıl linki. O linke tıklayıp arkadaşlar böyle link açılıyor. Şey ekran açılıyor. Orada kanala destek bölümleri var. Aşağıya inin. YouTube topluluk odası bölümü var ve loca bölümü var arkadaşlar. Hangi bölüme üye olmak isterseniz oraya üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra zaten kanalda üyelik sekmesi açılacak arkadaşlar. Bakın kanalın topluluk sekmesi var ya. Üye olduktan sonra zaten topluluk sekmesinin yanında üyelik sekmesi açılacak. Üyelerimiz her iki yerden de görebiliyor. Fark etmiyor. Topluluk sekmesinden de görürsünüz zaten. Üyelik sekmesinden de görürsünüz. Çünkü orada üyelere özel paylaşım yazar arkadaşlar. Paylaşım yapıldığı zaman orada yanında üyelere özel diye yazıyor arkadaşlar. O zaman anlıyorsunuz zaten üyelere özel paylaşım yapıldığını sevgili dostlar. Zaten YouTube bildiriminizi açtığınız zaman kanal bildiriminizi de tümü yapın arkadaşlar. Paylaşım yapıldığı zaman üyelere hemen tak diye bildirim gidiyor sevgili dostlar. Bunu da buradan söyleyelim. Dediğim gibi bakın arasındaki fark şu. Türkiye sitelerinden değerlendirmeler yapıyorsanız YouTube topluluk odasına bölümünü ya fark etmiyor nereden değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. Avrupa sitesinden de değerlendiriyorsanız, Türkiye sitesinden de değerlendiriyorsanız, yani ben paylaşımları görmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar atıyorum YouTube topluluk odası bölümüne üye oldunuz diyelim. Tamam mı? <laughs> Baktınız orada Türkiye sitelerine göre işte paylaşım yapılmış ama siz atıyorum Avrupa sitesinden oynuyorsunuz. Oradan maçları görüp kendi sitenizden oynayabilirsiniz yani. Bunu da yapabilirsiniz.
Ya da dersiniz ki ben daha böyle e, ideal, en ideal, en sağlam tercihleri görmek istiyorum. Fakat hepsini de, bütün paylaşımları da görmek istiyorum derseniz o zaman. O zaman arkadaşlar locaya üye olun. Loca üyelerimiz zaten var. Muhtemelen çoğu da öyle yapıyordur. Ee, yani kendilerine yapılan paylaşımlar dışında bir sürü diğer paylaşımları da görüyorlar. Normal ideal tercihli maçlar veya kuponlar, korner kuponları falan filan. Dediğim gibi onları da görüyorlardır. Arada onları da oynuyorlardır. Yani loca üyeleri arkadaşlar tüm paylaşımları görüyor. Bunu buradan söyleyeyim. Fakat YouTube Topluluk Odası üyeleri sadece dediğim gibi genel ideal tercihli kuponları, maçları görür arkadaşlar. En ideal ve en sağlam tercihleri göremez locaya paylaşımları. Fakat loca üyelerimiz tüm paylaşımları görür sevgili dostlar. Evet. Çünkü loca bölümünde neden öyle yapılıyor arkadaşlar? Türkiye sitelerinde o tercihlere oran açılmıyor sevgili dostlar. Türkiye tercihlerinde oranlar ufak kalıyor. Örnek vereyim bir tane maça. Şöyle maç vereyim, atıyorum. Bayern Münih Galatasaray maçında Türkiye sitesinde oran bir yirmi üçtü. bir yirmi üç, bir yirmi beşti. Fakat Avrupa sitesinde bir kırk beşti sevgili dostlar. Arasında baya bir fark var sevgili dostlar. İstediğiniz bölüme üye olup kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, hemen maçlara geçeceğiz. Videoya like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada Perşembe günü için hem YouTube Topluluk Odası üyelerine arkadaşlar ideal tercihli iki maç paylaşıldı arkadaşlar. İdeal tercihli kupon paylaşıldı zaten. iki otuz küsür mü iki otuz iki mi öyle bir şey oranı vardı herhalde. Tam hatırlamıyorum, öyle bir şey. Ayrıyetten loca üyelerine de zaten e, en ideal, en ideal yani en sağlam tercihli iki maçta paylaşıldı arkadaşlar. Onun da yaklaşık bir otuz sekiz oranı vardı sevgili dostlar. Dediğim gibi o YouTube Topluluk Odası bölümüne paylaşılan kuponu da zaten loca üyelerimiz görüyorlar sevgili dostlar. Evet, üye olup kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden sizler de görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bu arada loca bölümü açıldığından bu yana arkadaşlar sekizde sekiz serimiz vardı. sekizde sekiz gitmiştik. Ee, ve dokuzuncu serimiz gelmemişti. Yani dokuzda sekiz olmuştu. Ve bu maçla birlikte, yani ekranda görmüş olduğunuzla birlikte on paylaşım yapılmış oldu arkadaşlar ve onda dokuzluk bir performansımız var loca bölümünde arkadaşlar. Yani on tane paylaşılan kuponun dokuzu kazanmış, yüzde doksanlık bir kazanma oranı var. Yani yüzde doksanlık bir başarı oranı var. Gerçekten çok güzel ve yüksek bir oran olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, hemen maçlarımıza geçiyoruz. Videoya like atmayı unutmuyoruz. Evet, temsilcilerimizin maçları var. Beşiktaş Bodo Glimt maçıyla başlayalım arkadaşlar. Evet, Beşiktaş bir puanda, Bodo Glimt dört puanda. Zaten ilk maçı hemen hatırlayalım arkadaşlar. Bodo'nun evinde oynanan maçta temsilcimiz Beşiktaş zaten orada üç bir kaybetmişti arkadaşlar. Karşılıklı gol var tercihimiz vardı. Aynen kazanmıştık arkadaşlar. K G var tercihimiz gelmişti o maçta da. E, baktığımız zaman da arkadaşlar Beşiktaş takımı zaten hafta sonu kimle oynadı? Antalyaspor'la. Tercihimiz neydi?
Videoda aktarmıştım. K G var. Karşılıklı gol var olur. Neden? Beşiktaş arkadaşlar gol atıp yemeyi seven bir takım. Bu sezon Beşiktaş'ın zaten savunma diye bir şey yok arkadaşlar. Ben bunu önceki maçta derbide söylemiştim. Galatasaray derbisinde. Oyuncular kendi kendine zaten stoperlerin ne yaptığını bilmiyor. İşte rakip takıma pas atıyor bilmem ne. Amatör takımda oynar anca oyuncular falan demiştim ben arkadaşlar. Yani dediğim gibi Beşiktaş'ta savunma diye bir şey yok arkadaşlar. Beşiktaş takımı hemen hemen bakın hemen hemen kendi ligimizde birkaç takım dışında her takımdan gol yemeye müsait bir takım arkadaşlar. Yani at, atacak mı? E tabi atma olasılığı da yüksek. Ofans hattında iyi oyuncuları var çünkü Aboubakar gibi iyi, iyi oyuncuları var. Atma olasılığı yüksek arkadaşlar. Lig maçında da Antalya'yı üç iki kaybetmişlerdi. Öne geçmiş olduğu maçı verdiler zaten. Yani dediğim gibi Bodo'nun da bu arada arkadaşlar ofans hattı iyi, güçlü bir takım yani ofans hattı iyi bir takım. Onlar da dört puanda, Beşiktaş bir puanda mutlaka kazanması gereken maçlardan biri arkadaşlar. Bakın Beşiktaş'ın burada acil mutlaka kazanması ve üç puan alması gereken maçlardan bir tanesi sevgili dostlar. Bu yüzden temposu yüksek bir maç bekliyorum. Yani Bodo Glimt dediğim gibi hücum hattı iyi olan bir takım. Burada gollü bir maç izleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim bu maçtaki tercihim iki buçuk üst sevgili dostlar. Hemen oranına bakıyoruz. Evet, bir otuz altı bantlarında şu anlık oranı görünüyor sevgili dostlar. Avrupa'da ise yaklaşık bir elli bir elli beş bantları arasında oranları bulunuyor sevgili dostlar. Evet, hemen bir diğer maçımıza geçelim. Ajax'la Brighton oynayacak. Evet, Ajax'ta da bir toparlanma görüyoruz. Son iki maçtır artık kazanıyorlar. Full kaybeden bir takımda Hollanda Ligi'nde baktığımızda sevgili dostlar en sona demir atmış bir takımdı Ajax. Bakın ligde yani her yıl şampiyonluğu oynayan bir takım. Bilmiyorum gördünüz mü? Ben görmüştüm yani o hafta. bir puan yazıyordu arkadaşlar böyle. bir puan mı yazıyordu? üç puan mı? Yani bir şey yazıyordu böyle. Tam en alttaydı arkadaşlar. Lig sonuncusuydu Ajax. Fakat son iki lig maçını kazandılar arkadaşlar. E, Brighton'da oynanan maçı bu arada hatırlayalım. iki sıfır Brighton kazanmıştı arkadaşlar. Ajax'a karşı olan maçı kazanmıştı Brighton. E, bu aralar bir toparlanma aşaması var sevgili dostlar Ajax'ta. E, Brighton'da hücum hattı iyi olan bir takım. Burada gollü bir maç izleyebiliriz sevgili dostlar. Ajax, Ajax Brighton maçında. Brighton dört puanda zaten, Ajax iki puan sonuncu grupta. E, kazanarak puanını beşe çıkarmak isteyecektir burada Ajax. İki takımdan gollerin gelme olasılığı yüksek bir maç olarak görüyorum ben arkadaşlar. Gollü bir maç iz-, izleyebiliriz burada. E, bakalım şöyle karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstleri değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. K G var'a bir otuz oran açmışlar. iki buçuk üstte ise arada bir otuz açmışlar arkadaşlar. İkisini bir de yapabilirsiniz sevgili dostlar. Oran arttırmak isteyen dostlarımız hem iki buçuk üst hem K G var. Çifte combo yaparak arkadaşlar oranı bir kırk ikiye kadar böyle çıkartmış olursunuz sevgili dostlar. Evet, hemen geçiyoruz buradan Karabağ Bayer Leverkusen karşılaşmasına sevgili Dostlar. Evet. Karabağ, bu arada Karabağ'da Azerbaycan temsilcisi. Evet, bu arada iki üç gün önce mi ne Azerbaycanlı dostlarımızdan e, yorumlar gelmiş bayağı. Selamlar göndermişler. Ben de buradan arkadaşlar Türkiye'den hepinize selamlarımı gönderiyorum sevgili dostlarım. Evet, tabii Karabağ'la Bayer Leverkusen arkadaşlar. Şimdi ilk maçı hatırladığımız zaman da Almanya'da oynanan maçta iki takımın arasındaki kaliteden bahsetmiştik yani. Leverkusen beş bir kazandı orada Karabağ'a karşı. E gene kaliteli bir takım zaten yani Leverkusen grupta şu an baktığımız zaman da dokuz puanı bulunuyor. Karabağ altı puan, Molde üç, Hakan sıfır puan. Yani arkadaşlar ama Karabağ şimdi içeride oynayacağı için kendi evinde burada bir reaksiyon maçı olabilir burada Leverkusen. Leverkusen de muhtemelen ne yapacaktır? Bir rotasyonlu çıkacaktır zaten burada. E, ilk maçta da gol bulmayı başarmıştı zaten Karabağ takımı. E, burada da at, atacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Karabağ atar burada. Evinde atar yine. Ama Leverkusen de atar. Baktı maç kritik gidiyor. İkinci yarı daha oyuncuların birkaçını alır diye düşünüyorum. Son lig maçını hatırlayalım arkadaşlar. Bayer Leverkusen Hoffenheim'ın üç iki ile geçtiği inanılmaz bir kazanma serisi var. Hala full time kazanarak devam eden bir Bayer Leverkusen takımı var arkadaşlar. Burada da ortaya iki buçuk üst alınır arkadaşlar bu maçı diye düşünüyorum. Hemen bakalım oranı neymiş. Evet, bir otuz oran açmışlar arkadaşlar. Ortaya düz bu şekilde alabilirsiniz. İsteyenler K G var adı değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir arkadaşlar. Yani mesela bir kırk dört daha yüksek oran açmışlar. Mesela burada daha biraz daha orana gitmek isteyenler bu şekilde yapabilirler. Evet, devam edelim. Evet, Ludogorets ile Fenerbahçe oynayacak sevgili dostlar. Şimdi bu gruba da şöyle baktığımız zaman da arkadaşlar lider zaten Fenerbahçe. dokuz puanı bulunuyor. Ludogorets de üç puanı bulunuyor. Şimdi evet, İstanbul'daki maçı hatırlayalım arkadaşlar. İstanbul'daki maç nasıl geçti? Bu arada hemen şunu hatırlatıyorum. Videoya like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, videoya artı üç yüz elli like'larınızı bekliyorum. Bu videoya artı üç yüz elli like geldiği takdirde arkadaşlar sizlere hemen hafta sonundan güzel bir ideal kupon önerisi de paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. İdeal kupon sizlere bu videoya artı üç yüz elli like geldiği takdirde cumartesi veya pazar günü arkadaşlar sizlere ideal kupon paylaşacağım sevgili dostlar. Evet, hemen maçımıza devam edelim. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe dediğim gibi dokuz puanla bu grupta lider. Ludogorets İstanbul'dan bahsediyor. Evet, İstanbul'daki maçtan bahsediyorduk. Şimdi İstanbul'daki maç kaç kaç bitti? Fenerbahçe üç bir kazandı. O maçta tercihimiz başarılı sonuçlanmıştı. Fenerbahçe en az iki gol atarak kazanır tercihimiz vardı. Öyle oldu.
Fakat arkadaşlar Ludogorets'in üç bir skorum da vardı o maçta benim, aynen üç bir skorum da geldi bu arada. Tekrar oynamıştım. Ee, bu arada arkadaşlar bu maçta Ludogorets fakat zaman zaman çok tehlikeli pozisyonlara girdiler ha. Yalnız değerlendiremediler. Yani aslında maç çok kritiğe gidecekti. Özellikle bir bir iken çok tehlikeli pozisyonları vardı bir iki. Yani bir iki tane net kurtarışı var Livakovic'in o maçta. Önemli pozisyonları kaçırdılar. Fakat sonra da gol atmayı başardı zaten. Şimdi zaten içeride oynayacak arkadaşlar Ludogorets baktığımız zaman da. Kendi liglerinde iyi gidiyorlar zaten, hep gol atarak kazanıyorlar. Fakat şimdi Avrupa maçı, onlar da burada acil puan alması gereken maçlardan bir tanesi. Yani bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Fenerbahçe'de savunma hattında önemli eksikler var bu arada. Mesela Beko Djiku ikilisi Fenerbahçe'de çok uyum sağlayan bir ikiliydi. Bu ikili yoktu. Bir de Fred yoktu. Mesela Trabzonspor maçında gördük Fenerbahçe'nin savunmasını ne halde olduğunu. Maçı üç iki kaybettiler. Yani omurgası arkadaşlar. İki stoper bir anda tam orta sahada böyle senin sekiz numaran yoksa en önemli oyuncun arıza çıkar. Hadi mesela bir stoperin olur, bir tanesi olmaz. Ama sezon boyunca full o ikili sağlam stoperin oynuyorsa, bir anda ikisi de olmuyorsa savunma hattında bir kere çöküş başlar arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden yani burada gol yeme olasılığı yüksek Fenerbahçe'nin arkadaşlar. Çünkü Ludogorets'te üç puanda mutlaka puan alması gereken maçlardan bir tanesi, kazanmak isteyecektir. Fakat tabii onlar gol atarken Fenerbahçe de gol atacaktır arkadaşlar. Burada benim bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. K G var. Hemen bakarım buradan oranına. Evet, bir otuz dört bantlarında oranı görünüyor sevgili dostlar. Evet, hemen geçiyoruz buradan Atalanta'nın maçına. Evet. Atalanta mücadelesine baktığımız zaman da Atalanta'da arkadaşlar şu an bu grupta lider yedi puan. Sturm Graz dört puan. Bu arada bu iki takımın arasındaki oynanan maçı hatırlayalım, iki iki. Atalanta orada iki iki berabere kalmıştı bu takımda. Şimdi kendi evinde oynayacaklar. Zaten oran açmamışlar arkadaşlar burada Atalanta'ya. Ee, yani Atalanta kazanır arkadaşlar bu maçı. Oran aramak için ne yapılabilir? Şimdi baktığımız zaman da bir buçuk üst bir yapsak gene oran vermezler diye düşünüyorum ben arkadaşlar burada. Şimdi bakalım bir buçuk üst bire. Kazanır Atalanta, kazanır. Şimdi bir buçuk üst bir. bir yirmi dört. Yani değmez. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu maça dört buçuk alt bir diyelim arkadaşlar. bir kırk iki. Yani beş gol olmaz riskine girelim. Evinde Atalanta deplasmanda iki tane gol yedi. Bunlardan da evinde ben öyle iki tane gol yiyeceğini düşünmüyorum yani. Hadi kazansın iki bir üç bir en fazla, yemezse iki sıfır üç sıfır ayrında kazanır. Maç sonu bir dört buçuk alt bir kırk iki orandan öneriyorum sevgili dostlar.
Evet dostlar, son maçımız, bu maçı da değerlendirip videoyu sonlandırıyorum. Kanala destek olmak isteyenler katıl butonunda destek bölümlerimiz var. Oradan destek olabilirsiniz arkadaşlar. Veya günün ideal kuponunu görmek isterseniz arkadaşlar katıl butonuna tıklayıp YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olabilirsiniz. Fakat günün en ideal, en sağlam tercihlerini görmek isterseniz, ben Avrupa sitesinden değerlendiriyorum derseniz arkadaşlar sizler de e, Loca bölümüne üye olarak paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Zaten Loca üyelerimiz tüm paylaşımları görebiliyor arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim. Fakat YouTube Topluluk Odası üyelerimiz sadece YouTube Topluluk Odası bölümüne paylaşımları görür sevgili dostlar. Evet, hemen maçımıza geçiyoruz. Aston Villa A Z Alkmaar mücadelesine baktığımız zaman da A Z Alkmaar Hollanda'da oynanan maçta arkadaşlar bu arada bunlara dört salladı değil mi? Ben öyle hatırlıyorum ya. Aynen dört sallamış arkadaşlar. Yani Alkmaar'ı dört bir yendiler orada. Şimdi kendi evinde oynayacaklar. Bu arada e, bu maça da şöyle bir baktığımız zaman da Aston Villa uzun bir aradan sonra kaybetti arkadaşlar. Nottingham Forest'e. Evet, Premier Lig maçında iki sıfır kaybettiler. Orada İngiltere Premier Lig maçında. Yani İngiltere Premier Lig'in en çok gol atan takımlarından bir tanesiydi bu arada bu arkadaşlar Aston Villa. iki sıfır kaybetti. Bir tane gol atamadı. Orada arkadaşlar. Mesela bizim dokuzda dokuzluk serimiz iyiydi evet arkadaşlar. Loca bölümünde. Loca'da evet en ideal en sağlam tercihlere gittiğimiz yerde dokuzda dokuzluk serimiz iyiydi. Yani sekizde sekizlik serimiz vardı. dokuzda dokuz gelmedi. Aston Villa'nın gelmediği tek golden gitmiştik orada. Fakat Aston Villa Aston Villa'dır arkadaşlar. Şimdi tamam bir tane maçta atamadı diye burada atmayacak anlamına gelmiyor yani. Atarlar arkadaşlar burada. Kazanırlar. iki gol. Ev sahibi bir buçuk gol üstü benim tercihim var burada arkadaşlar. Aston Villa'dan iki gol bekliyorum burada. Maç geneli üst bekliyorum bu arada. iki buçuk üste bakalım bir elli. İsteyenler değerlendirebilir. Aston Villa'nın iki golüne bakalım sevgili dostlar. Ev bir buçuk gol üstü. Bakın onda bir otuz beş oranı var. Benim buradaki ideal tercihim Aston Villa'dan iki gol bekliyorum arkadaşlar. Kendi evinde İngiltere'de iki gol atarlar diye düşünüyorum. Ev bir buçuk gol üstü benim bu maçtaki tercihim sevgili dostlar. Evet dostlar, kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.